Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerinde kullanılan hükümdarlık unvanlarından biridir? Sorusu yöneltilmiş. Melik, Sultan, Kağan, Subaşı, Atabey'i vermiş. Arkadaşlar bize İslamiyet öncesini soruyor. O yüzden burada cevabımız ne olacak? C seçeneği Kağan olmuş olacak. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdarlık unvanlarından birisidir. Melik, Sultan, Subaşı, Atabey ise İslamiyet'ten sonraki süreçte kullanılan ünvan ve kavramlar arasında yer almaktadır. Yukarıdaki devletlerden hangilerinin Anadolu Selçuklu Devleti ile ilişki kurduğu söylenebilir demiş. İşitler, Doğu Roma İmparatorluğu, Memlükler. Arkadaşlar Mısır'da kurulan İşitlerle Anadolu Selçuklu Devleti'nin bir ilişki kurduğunu söyleyemeyiz. Doğu Roma İmparatorluğu dediği Bizans arkadaşlar. Bizans biliyorsunuz ki Miryokefalon Savaşı'nı biz Bizans'la, Doğu Roma ile yapıyoruz. Memlükler ile ilgili de ilişkileri Memlüklerle Anadolu Selçuklu Devleti ile alakalı bakıldığı zaman bunların arasında ne gibi münasebetler var arkadaşlar? Bakıldığı zaman bu iki devleti birbirleriyle ilişki kurmaya götüren temel etkenin Moğol İlhanlar olduğu arkadaşlar bilinmektedir. O yüzden Memlüklerle Anadolu Selçuklu Devleti ile ilişki kurduğu söylenebilir. O yüzden burada cevabımız 2 ve 3 olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Osmanlı Devleti'ndeki Lonca Teşkilatı görevlerinden hangilerine sahiptir? Arkadaşlar çeşitli iş kollarına esnaf dayanışmasını sağlamak var. Arkadaşlar bakın Büyük Selçuklu ve Anadolu Selçuklu'daki Ahi Teşkilatı ile Osmanlı'daki Lonca Teşkilatı benzeşiyor. Devlet hazinesini desteklemek gibi bir amacı söz konusu değildir. Mal ve hizmetlerin kaliteli üretilmesini sağlamak Lonca Teşkilatı'nın arkadaşlar görevleri arasındadır. Burada cevabımız 1 ve 3 olmuş oldu. Hangisi Yeniçeri Ocağı'nın özelliklerinden biri değildir? 1. Murat döneminde kurulmuştur. Doğru. 3 ayda bir ulufe denen maaş almaktaydılar. Doğru. Kapıkulu ocaklarının en kalabalık grubudur. Doğru. Savaş sırasında merkezde ve padişahın yanında bulunmaktaydılar. Doğru. 3. Selim döneminde kaldırılmıştır. Yanlış. Kimin zamanında? 2. Mahmut zamanında. Vakayı hayriye diyoruz biz bu olaya. Hayırlı olay. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması 1826 tarihinde.
Osmanlı Devleti'ndeki gelişmelerinden hangileri 3. Ahmet dönemindedir? Yani Lale Devri'ni diyor arkadaşlar. Bakıldığı zaman ilk daimi elçilikler açılmış mıdır? Hayır. İlk daimi elçilikler 3. Selim döneminde. Osmanlı Matbaası kuruluyor arkadaşlar. İlk özel matbaa 3. Ahmet döneminde doğru. Kanunname-i Ali Osman Fatih Sultan Mehmet zamanındadır. O yüzden bunu da kabul edemedik. Cevabımız yalnız 2 olmuş oldu. 6'ya geldik. Aşağıdakilerden hangisi 17. yüzyıl ıslahatlarının genel özellikleri arasında yer almaktadır demiş. Avrupa'daki gelişmelerin örnek alınması yok arkadaşlar. Avrupa'daki gelişmelerin örnek alınması 18. yüzyıldadır. Islahatların her alanda yapılması yok arkadaşlar. Her alanda yapılmıyor ıslahatlar. Islahatların halk hareketi sonucu yapılması hayır arkadaşlar. Halk hareketi sonucu yapılmıyor. Kişilere bağlı kalıp süreklilik kazanmıyor arkadaşlar 17. yüzyıldaki ıslahatlar. Cevabımız değişik oldu. Avrupa tekniğinin Osmanlı askeriyesinde kullanılması 18. yüzyıldadır, 17'de değil. 7'ye geldik. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında 1833 yılında Hünkar İskelesi Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmanın imzalanmasında ayaklanmalarından hangilerine karşı Rusya'nın desteğini sağlama düşüncesi etkili olmuştur diyor. Patrona Halil isyanı yok arkadaşlar. Patrona Halil isyanı Lale Devri'ni sonlandırdı. Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı evet arkadaşlar. Kavalalı Mehmet Ali Paşa ayaklanmasına karşı Rusya'nın desteğini sağlama düşüncesi etkili olmuştur. Denize düşen yılana sarılır. Arkadaşlar Kabakçı Mustafa ise 3. Selim dönemini sonlandırıyor. Burada cevabımız yalnız 2 olmuş oldu. Osmanlı Devleti Rumeli'de ele geçirdiği topraklara Anadolu'dan Türk nüfusu yerleştirmiştir. Bu uygulama durumlarından hangilerine zemin hazırlamıştır? Fethedilen topraklarda devlet egemenliği güçlenir arkadaşlar. Bu şekilde birlikte. Balkanlardaki devletlerin özellik talepleri yoktur arkadaşlar. Bu noktada. Balkanlardaki devletlerin özellik talepleri 19. yüzyılda olacak arkadaşlar. Fransız İhtilali'nin ortaya çıkmasından sonra. Anadolu'da halk isyanlarının çıkması yok arkadaşlar. Tam tersi oradaki devletin otoritesi güçlenmiş olur. Bu şekilde isyan çıkmaz. Bunu da alamadık. Cevabımız A şıkkı yalnız bir oldu. İkinci Abdülhamit Kanun Esası ilan ederek ilk Osmanlı Parlamentosu'nu 31 Mart 1877'de açmış. İki dönem çalışan parlamento 14 Şubat 1878'de yine padişah tarafından kapatılmıştır. İkinci Abdülhamit parlamentoyu kapatmasına durumlarından hangilerini gerekçe olarak göstermiştir? İngilizlerin Mısır'ı işgal etmesi yok. 31 Mart ayaklamasının çıkması yok. Arkadaşlar 31 Mart ayaklaması 1909'da çıkıyor. 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı yani 93 Harbi'nin çıkması arkadaşlar 2. Abdülhamit bunu gerekçe göstererek ne yapmıştır? Meclisi kapatmıştır. Burada cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu. 10'a geldik.
20. yüzyıl Türk siyasi tarihinde gelişmelerinden hangileri İttihat Terakki Partisi etkili olmuştur diyor. Bakalım 1. Meşrutiyet'in ilanında arkadaşlar İttihat Terakki değil, kim? Genç Osmanlılar arkadaşlar. Genç Osmanlılar etkili olmuştur. Babıali baskının yapılmasında evet İttihat Terakki Partisi etkili olmuştur. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Babıali baskınıyla birlikte padişah değişikliği olmuyor. Hükümet değişiyor. Kim değişiyor? Kamil Paşa hükümeti düşüyor. Yerine Mahmut Şevket Paşa hükümeti çıkıyor. İttihat Terakki'nin etkisi vardır. Birinci Dünya Savaşı'na girilmesinde zaten İttihat Terakki zaten giriyor arkadaşlar. Mustafa Kemal ne diyor? Biz savaşa girmeyelim, savaşın seyrine bakalım. Ondan sonra duruma göre girilecekse girelim demiştir. Ancak İttihat Terakki savaşın hemen başında Alman hayranlığı sebebiyle ne yapmıştır? Dünya Savaşı'na girmiştir. Burada cevabımız 2 ve 3 olmuş oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti Almanya'nın teşvikiyle Kanal Harekatı'nı başlatmıştır. Bu harekatın yapılmasında düşüncelerinden hangileri etkili olmuştur diyor. İngilizlerin sömürgelerine giden yolu kontrol etmek var arkadaşlar. Mısır'ı geri almak, Osmanlı Mısır'ı geri almak istiyor. Bu Kanal Harekatı ile birlikte biliyorsunuz ki bu bizim taarruz cephemizdir. İki tane taarruz cephemiz vardı. Kafkas ve Kanal. Bunları unutmayalım. Rusya'nın savaştan çekilmesini sağlamak gibi bir amacı yok. Zaten Rusya burada savaşmıyor arkadaşlar. O yüzden bunu alamadık. Cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. 12'ye geldik. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kurulan Adana, İçel, Maraş, Antakya, İskenderun'da yaşayan Türkleri temsil etmek ve buraların Osmanlı Devleti'ne olan bağlılıklarını güçlendirmek amacıyla gerekli çalışmalarda bulunan cemiyet hangisidir? Arkadaşlar bakın Çukurova saydığımız yerler Çukurova bölgesi. Çukurova'da kurulan cemiyet hangisiydi? Kilikyalılar Cemiyeti'ydi. Burada cevabımız B şıkkı oldu. Erzurum Kongresi'nde aşağıdakilerden hangisiyle ilgili karar alınmamıştır? Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütün olduğu var. Kuvayi Milli'nin amil, milli iradenin hakim olduğu var. İşgal amacı olmayan devletlerin yardımlarının kabul edilmesi var. Manda ve himayenin reddi ilk kez nerede reddediliyor? Erzurum'da reddediliyor. Doğru. Müdafaa hukuk cemiyetlerinin kurulması yoktur. Arkadaşlar bu Sivas Kongresi'nde cevabımız E şıkkı oldu. 14'e geldik. Temsilciler Kurulu'nun çalışma yeri olarak Ankara'yı seçmesinde gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur diyor. Bakalım, dağıtılmamış bir kolorduya sahip olması. 20. Kolordu burada arkadaşlar. Unutmayınız. İstanbul'da haberleşme ve ulaşım olanakları vardır. Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması arkadaşlar bu sonucunda oluyor. Yani Temsilciler Kurulu'nun Ankara'yı seçmesinde bir alakası yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ne zaman olacaktır?
Son Osmanlı Mebusan Meclisi dağıtılınca Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış olacaktır arkadaşlar. Temsilciler Kurulu'nun Ankara'ya seçmesinde bunda bir bağlantısı yoktur. Cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. 15'e geldik. Hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan ayaklanmaların sonuçları arasında yer almaktadır? Arkadaşlar, ulusal mücadelenin zorlaşması. Evet, isyan çıkarsa ulusal mücadele zorlaşır arkadaşlar. Sadece buradan ne olur? Yunanlarla savaşmayacaksınız. Hem isyancılarla hem Yunanlarla mücadele etmek zorunda kalacaksınız. Zaten imkanlar kısıtlı. O yüzden ne yapar? Zorlaşır arkadaşlar. Cevabımız da A seçeneği oldu direkt olarak. Yeni Türk Devleti kurulduğunda 20 Ocak 1921 tarihinde Teşkilat-ı Esasiye Kanunu yürürlüğe girmiş. Ancak bu tarihten itibaren Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda bulunmayan anayasa hükümleri Kanuni Esasi'nin hükümleriyle karşılanmıştır. Bu uygulama ile ilgili olarak yargılarından hangileri söylenebilir demiş. Anayasal ikilik süreci yaşanıyor arkadaşlar. Bir tarafta Teşkilat-ı Esasi, bir tarafta Kanun Esasi. Yani ikilik yaşanır. Mecliste gruplaşmalar ne yapar? Arkadaşlar yaşanır mı? Hayır, yaşanmaz. Bunda bir bağlantısı yok. Kanun Esası daha kapsamlı bir metindir arkadaşlar. Çünkü Osmanlı'da oluşturulmuş, herhangi bir olağanüstü durumda oluşturulmamıştır Kanun Esası. O yüzden daha kapsamlıdır. Teşkilat-ı Esasi olağanüstü bir dönemde oluşturulduğu için Kanun Esası'ya göre kapsamlı değildir. O yüzden burada cevabımız 1 ve 3 oldu. 17'ye geldik. Kurtuluş Savaşı'nda Türk ordusu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilmiştir. Bu gelişmenin yaşanmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur? Bakalım, Afyon, Kütahya, Eskişehir'in Yunanların eline geçmesi. Evet arkadaşlar, bu bölgeler Yunanların eline geçince Mustafa Kemal'in direktifiyle birlikte ne olacaktır? Ordu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilecektir. Sakarya Savaşı'nın başlaması hayır. Bu dediğimiz gelişmeler Eskişehir-Kütahya Savaşı devam ederken oluyor. Bu gitti. Çerkez Ethem ayaklanmasının yaşanması hayır. Çerkez Ethem ayaklanması biliyorsunuz ki 1. İnönü Savaşı'nın sırasında çıkıyor arkadaşlar. Bunu da alamadık. Cevabımız A şıkkı oldu. 18'e geldik. Atatürk döneminde eğitim alanında yapılan yukarıdaki yeniliklerin kronolojik sıralaması hangisidir? Tevhid-i Tedrisat Kanunu arkadaşlar kaç yılında? 1924. Şöyle yazalım, 1924. Millet Mekteplerinin açılması arkadaşlar 1928. Üniversite reformu 1933. Yeni Türk harflerinin kabulü 1928. Şimdi iki tane 1928 var. Bunu nasıl çıkarabilirsiniz? Şimdi ilk olarak Tevhid-i Tedrisat Kanunu yazalım. 1. Arkadaşlar, yeni Türk harflerinin kabulünden sonra millet mektepleri açılmıştır. Millet mekteplerinin amacı nedir? Okuma yazmayı, yeni Türk alfabesinin kabulünden sonra okuma yazmayı geliştirmek için açılmıştır. O yüzden önce yeni Türk alfabesinin kabulü diyeceğiz. Ardından millet mektepleri açılmıştır.
Arkadaşlar o yüzden burada 1, 4, 2 ve 3 olmuş oldu. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. 19'a geldik. Türkiye Büyük Millet Meclisi 3 Mart 1924'te çıkardığı bir yasayla halifeliği kaldırmıştır. Halifeliğin kaldırılması ilkelerinden hangileriyle ilişkilendirilebilir demiş arkadaşlar. Halifeliğin kaldırılması hem laiklik, unutmayın, hem milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Ancak ekonomik bir durum söz konusu olmadığından devletçilik ilkesiyle ilgili değildir arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. 20'ye geldik. Hangisi Atatürk dönemi ekonomik faaliyetlerinden biri değildir? Milli Koruma Kanunu çıkarılması Atatürk döneminde değil. Milli Koruma Kanunu İsmet İnönü döneminde 1940 senesinde çıkarılmıştır arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı oldu. İzmir'de İktisat Kongresi'nin toplanması Atatürk döneminde arkadaşlar. Birinci 5 yıllık sanayi planının yürürlüğe girmesi Atatürk döneminde. Türkiye İş Bankası'nın kurulması ilk özel banka, unutmayınız. İlk özel bankadır. Teşvik-i Sanayi Kanunu çıkarılması arkadaşlar 1927'de yine Atatürk dönemindedir. Bakın benim çok çok önemsediğim bir soru var. Aşağıdakilerden hangisi birinci 5 yıllık sanayi planı çerçevesinde kurulan fabrikalar arasında yer almaz? Arkadaşlar bu soru tekrar çıkacak bak. Tekrar çıkacak. 2020'de değindim, çıktı. Tekrar çıkacaktır sizlere de. O yüzden unutmayın. Alpullu şeker arkadaşlar ve Uşak şeker fabrikaları yok. Tamam mı arkadaşlar? Bir sürü fabrika verir. Bu ikisi yok. Birinci 5 yıllık sanayi planı çerçevesinde kurulmamıştır bu iki fabrika. Bunu sakın unutmayınız değerli dostlarım. 21'e geldik. Hangisi Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla yapılan düzenlemelerden biri değildir? Medreselerin kapatılması var. Ülkede ulusal ve laik öğretimin başlaması var. İlahiyat Fakültesi açılıyor arkadaşlar. Var. Azınlık okullarının Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması var. Darülfünun'un kapatılarak yerine İstanbul Üniversitesi'nin açılması yok. Darülfünun'un kapatılarak yerine İstanbul Üniversitesi'nin açılması neyle oluyor? Üniversite reformuyla. Üniversite reformuyla oluyor arkadaşlar. Kim geliyor? Albert Malch geliyor arkadaşlar. Buraya yazıyorum. Albert Malch geliyor arkadaşlar. Üniversite reformu için Darülfünun kapatılıyor. Yerine İstanbul Üniversitesi açılmış oluyor 1933 tarihinde. Tevhid-i Tedrisat Kanunu zaten 1924 tarihindedir. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. 22'deyiz. Türkiye'de çok partili hayata geçmek amacıyla kurulan partilerden hangileri Atatürk dönemindedir? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ilk muhalefet partisidir. Doğru. Atatürk döneminde. Serbest Cumhuriyet Fırkası arkadaşlar ikinci muhalefet partisidir. Atatürk döneminde 1930. Terakkiperver 1924. Milli Kalkınma Partisi Kim tarafından kuruluyor? Nuri Demirağ. Nuri Demirağ tarafından kaç yılında? 1945 tarihinde arkadaşlar. Milli Kalkınma Partisi bakın çok partili arkadaşlar dönemde ki ilk muhalefet partisidir. Bakın çok partili hayata geçemiyoruz biz Atatürk döneminde. Çok partili hayata İsmet İnönü döneminde geçiyoruz. Ve çok partili dönemin ilk muhalefet partisi kimmiş? Milli Kalkınma Partisi'ymiş 1945. Bakın sakın Demokrat Parti demeyiniz. Demokrat Parti 1946'da bir sene sonra kurulacaktır. Sakın bunu da karıştırmayalım arkadaşlar. Burada cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. Atatürk döneminde kuruluyor. Terakkiperver Kazım Karabekir tarafından, Serbest Cumhuriyet Fırkası Ali Fethi Okyar tarafından kuruluyor. Türkiye'deki gelişmelerinden hangileri 3 Mart 1924 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen kanunlar kapsamındadır demiş. Bakalım İslam hukukuna göre hazırlanan mecellenin yürürlükten kaldırılması. Arkadaşlar bu ne zaman kaldırılıyor? Medeni kanun kabul edilince otomatikman kaldırılıyor. Şeyhülislamlık makamı lağvediliyor arkadaşlar. Şeref ve evkaf vekaleti kaldırılıyor. Yani bu var. Tekke zaviyelerin kapatılması arkadaşlar 1925, bu yok. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulması var arkadaşlar. Bu da 1924 tarihinde oluyor. Cevabımız 2 ve 4 olmuş oldu. Yukarıdakilerden hangileri Atatürk dönemi gelişmeleri arasındadır demiş. Bakalım Musul sorununun çözülmesi. Evet arkadaşlar, aleyhimize çözülse de Atatürk döneminde çözülüyor bu sorun var. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'e üye olması İsmet İnönü zamanındadır arkadaşlar. İsmet İnönü zamanındadır. 1948. Avrupa Konseyi'ne üye olunması, Avrupa Konseyi'ne üye olması da yine İsmet İnönü zamanındadır arkadaşlar 1949'da. Burada Atatürk döneminde sadece yalnız bir olmuş oldu. Bir diğer sorumuza 25'e geçtik. Türkiye'de kadınlar 1930'da belediye seçimlerine, 33'te muhtarlık, 34'te de milletvekili seçimlerine katılmıştır. Kadınların siyasi hayata katılmalarını öngören bu haklar ilkelerinden hangileriyle bağdaşmaktadır demiş. Arkadaşlar zaten bir seçim varsa orada cumhuriyetçilik kaçınılmazdır. Evet, kadınların siyasi hayata katılmaları eşitlik ilkesiyle bağlantılı olduğu için halkçılığı da ne yaptık? Kabul ettik arkadaşlar. Ancak bu durumun laiklik ilkesiyle bir bağlantısı yoktur. Cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. 9 Şubat 1934'te Balkan Antantı, Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya, bunu kısacası Tayyar diye kodluyorduk, arasında kurulmuştur. Balkan Paktı'nın kurulmasında hangisi etkili olmuştur arkadaşlar? Rusya'da rejim değişikliğinin olması yok. Hatay'ın Türk topraklarına katılması yok. Türkiye'nin Sadabat Paktı'na katılması yok. Montreux Sözleşmesi ile Boğazların Türk egemenliğine geçmesi yok. İtalya'nın ve Almanya'nın güçlenmesi. Arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nın ayak sesleri yavaş yavaş ne yapılıyor? Duyulmaya başlıyor. İtalya'da faşizm, Almanya'da nazizm Arkadaşlar güçlenince artık savaşın ayak sesleri yavaş yavaş duyulmaya başladığı için 1934 senesinde Balkan Antantı kurulmuş oluyor bölgesel arkadaşlar savunma adına. 27'ye geldik. Son sorumuz, Türkiye 2. Dünya Savaşı'ndan sonra savaşlarından hangilerine fiilen katılmıştır demiş arkadaşlar. Vietnam, Körfez, Kore. Arkadaşlar Türkiye neye katılıyor? Burada çıkmamış. Yalnız 3 olacak. Arkadaşlar 2. Dünya Savaşı'ndan sonra neye katılıyoruz? Kore Savaşı'na fiilen katılıyoruz. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Evet, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber arkadaşlar KPSS tarih denemesi çözmüş olduk. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım inşallah. Bizleri Instagram sayfamız olan Furkan Hoca ile Tarih, Telegram grubumuz olan yine Furkan Hoca ile Tarih arkadaşlar grubumuza katılırsanız sevinirim. Arkadaşlar hepinize kolaylıklar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar.